Sevinç, git şu zili sök.
Kusura bakma İhsan, spor sayfasını okuyorum.
Nedir bu ya? Bu ne ya? Ne oluyoruz ya?
İhsan Bey yetişin, ayağınıza düştüm.
Ne oldu İrfan Bey, bu ne hal?
Sormayın Sevinç Hanım. Can'la futbol oynuyorduk. Yerden müthiş bir şut çekti. Topu çıkartmak için bir plonjon yaptım. Ah! Golü kurtardım. Sırtımı kurtaramadım. İhsan Bey yetişin azizim. Kurtarın beni bu acıdan.
Hayret bir şey ya. Yapmasan olmaz şu gavur icadı şeyleri, değil mi?
Ah! Harika. Harika İhsan Bey. Sırtımda gezinin. Hatta daha önce hiç gitmediğiniz yerlere gidin. Oh! İşte bu. Bu. Bu.
Sözüm ona bugün pazar benim dinlenme günüm.
Oh! Çok teşekkürler beyefendi.
Geçmiş olsun İrfan Bey. Bir çay yapayım mı size?
Yok, yok zahmet etmeyin. Zaten size sabah sabah yeteri kadar iş çıkardım.
Şimdi de kendini bizim evden çıkar. Ben sana yardım edeyim. Hadi canım.
Beyefendi çok teşekkürler. Allah'ım ne kadar şanslıyım ki şu dünyada sırtımı dayayabileceğim bir ayak var.
Ben de ne kadar şanssızım ki yan dairemde bir manyak var. Sevinç, bundan sonra evde tık istemiyorum ona göre. Gelen olursa da kovarım, haberin olsun.